Var Beşiktaş'ın. Sırnoglavac. Mitrovic. Harun yine yükseldi kanattan. Yine ters tarafa geldi. Sırnoglavac şuta kalkmadı bu sefer. Mitrovic'e verdi. Mitrovic'in pası Bojanic'e çok güzel. Vladimir Bojanic. Yani o pası Bojanic bile beklemiyordu. 5-1. 5-1'lik üstünlüğü var Beşiktaş'ın. Süper Lig'in 5. haftasında karşılaştığı Hatayspor karşısında kendi evinde. Arda, Oğuz, Kasımcan, Serhat. Serhat pas düşüncesi Doğukan'da kaldı top ama Doğukan 6 metre alanına temas ediyor. Devam edecek Hatay hücumu. Pasif hücum birazdan kalkacak. Hakemlerin işaretleşmesinden anladığım o. Tiukin. İçeriye pas düşüncesi Serhat'ta kaldı top. Serhat kanada indirdi. Arda Yurgun'un aşırtma şutu ve top ağlarda gol. İkinci golünü buluyor Hatayspor. Minik bir aksaklıktan dolayı yayına biraz geç başladık. Sizlerden özür diliyoruz sevgili izleyiciler. Süper Lig'in 5. haftasında Beşiktaş Hatayspor'u ağırlıyor. Yaşar merkezde. Şimdi merkeze Mitrovic geldi. Mitrovic kendisi gitti. Luka Mitrovic. Bir pas daha bekliyordu orada Hatay savunması ama Mitrovic gafil avlamayı başardı. Oğuz. Oğuz kalktı şuta. Elinden çıkarmayı başardı ama faul var öncesinde. Serhat Yahşi, Alexander Tiukin, Oğuz Çevik, Arda Yurgun, Kasımcan. Kalede de Mehmet Doğukan ve pivotta Adnan Tayfur yedisiyle sahada Hatayspor. Serhat, Tiukin. Tiukin kanadı düşündü. Harun'dan seken top. Dışarıda Hatay hücumu devam edecek. Kasımcan Kartal topu oyuna soktu.
Serhat, Tiukin. Ozan karşıladı onu yine. Bir faul daha. Pasif hücum. Şu andan itibaren kalktı hakemlerden. Serhat. Yaşar karşıladı. Bir faul daha. Serhat. Serhat Yaşin içeriye pası. Adnan orada alamadı topu ama bir faul daha. 4 pas işaret ediyor hakemler. Bir faul daha. Beşiktaş'tan iyi savunma bu dakikalarda. Tiukin'in şutu üstten dışarıya. Yağız ileriye Harun'u gördü. Uzun bir pas ama Harun için biraz yüksek bir toptu o. Kanada inen top Kasımcan. Oğuz'un şutunda top üst direkten dışarıya çıkıyor. Bu hücumdan da boşlanıyor Hatayspor. Beşiktaş 6, Hatayspor 2. İlk 10 dakikayı geride bıraktık Süper Lig'in 5. hafta mücadelesinde. Yaşar. Mitrovic. Sırnoglavac. Doğukan. Mitrovic yine boşluğu gördü. Perdesini de yaptı. Yaşar çok iyi sıyrıldı. Şutu Doğukan'da kalıyor. Alan ihlali işareti hakem Abdullah Özdemir'den. Mitrovic, Sırnoglavac, Yakup Yaşar Simsar, Harun Hacıoğlu, Doğukan Keser, Vladimir Bojanic ve kalede Yağız Öksüzcük 7'siyle sahada Beşiktaş. Yaşar. Yaşar'dan aldatma adamı. Bıraktı Harun'a. Harun uygun bir açıdan kalktı şuta ve top ağlara gönderiyor. Beşiktaş'ın 7. golü Enis Harun Hacıoğlu'ndan. Oğuz. Serhat. Tiukin. Oğuz şuta kalkacaktı ama içeriye pas düşüncesi sonrasında faul. Oğuz. Tiukin. Bojanic karşıladı onu. İçeriye pas çok güzel. Bu sefer pivotu buldu ama bu sefer de Yağız'ı geçemiyor. Hatay hücumu. Ozan Arifoğlu getirdi. Yaşar önünde yine boşluğu gördü. Yine aynı noktadan sarı kart geliyor. Kime?
Adnan Tayfur'a ve 7 metre atışı kullanacak Beşiktaş, Luka Mitrovic çizgide, kalede Mehmet Doğukan Karatay. İşaret geldi. Luka Mitrovic farkı 6'ya çıkarıyor. Tecrübeli Sırp oyuncu. O da Metaloplastika Şabats'tan transfer oldu bu sezon. Luka Mitrovic. Beşiktaş taraftarının tezahüratları size kadar geliyordur. Yani seyircili hentbolu gerçekten çok özlemişiz. Tiukin'in pası, Kasımcan öndeki boşluğu gördü ama üstten dışarıya attı topu. Öncesinde faul. Hakem Abdullah Özdemir faulü işaret etti. Devam ediyor Hatayspor hücumu. Adnan. Oğuz. Tiukin. İçeriye pası Adnan'a. Faul. Yani Vladimir Bojanic savunmada fiziğiyle oldukça caydırıcı bir güç Beşiktaş'ta. Tiukin. Oğuz. Orada Adnan'ın da perdesi vardı. Onu da iyi kullandı Oğuz Çevik ve topu ağlara gönderiyor. Farkı 5'e indirdi Hatayspor. Ozan. Yaşar. Kanadı gördü Harun. Dar bir açıdan kalktı. Topu Doğukan'ın ayağına vuruyor Harun. Şimdi Hatayspor çabuk getirme düşüncesinde. Oğuz, Tiukin. Serhat hücuma yerleşti. Hatayspor Beşiktaş'ın iyi geri koşması sonucunda. Tiukin. Serhat. Kanattan katı var Kasımcan'ın. Tiukin. Oğuz. Ozan yakın karşıladı Oğuz'u. Bojanic var şimdi Tiukin'in karşısında. Tiukin kurtuldu Bojanic'ten ama şutu çekemedi orada. Serhat'ın pasında top Bojanic'te kaldı ama faul. Tiukin. Oğuz. Oğuz kalktı şuta. Direkt Yağız'ın üstüne. Yağız hızlı hücum arıyor ama uygun arkadaşını bulamadı. Yine de çabuk getirdi Beşiktaş topu. Yaşar. Yaşar'ın pası. Sırnoglavac. İyi de sıyrıldı. Nikola Sırnoglavac. Geçtiğimiz sezon Romanya Ligi'nde forma giyiyordu Nikola Sırnoglavac.
Bir diğer yeni transferi Beşiktaş'ın oldukça değişen teknik ekibinden oyuncularına, yönetim kadrosuna kadar değişti Beşiktaş'ın yapılanması. Ekranın sağ tarafındaki bench'te de reklam panosunun önünde Mehmet Korer Koral'ı görüyorsunuz. Beşiktaş'ın yeni koçu. Ve işte Beşiktaş taraftarı ekranlara geliyor. Zeminle ilgili bu arada bir problem var. Hakem Okan Yurt'un görevlilerden silinmesi talebi var. Beşiktaş'ın yeni yapılanmasından bahsediyordum. Korer Koral eski milli takımımızın eski orta oyun kurucusu. Eskişehir Eti, Çankaya Belediyesi Aski Spor geçmişi bulunuyor kendisinin. Beşiktaş'ın yeni baş antrenörü uzun yıllar yaklaşık 15 sezonda 13 şampiyonluk elde eden Müfit Arı'nın yerine geldi Korer Koral. Yardımcıları da Bülent Erkol ve bir diğer eski Beşiktaş oyuncusu Bülent Hoca da aynı şekilde Vladimir Valeri Parşkov Beşiktaş'ın bench ekibinde, teknik ekibinde yer alıyor. Hatayspor hücumuna devam ediyor karşılaşma. Serhat Yahşi'nin şutu üstten dışarıda. Yağız yine bir hızlı hücum daha aradı. Çok güzel pas. Doğukan çok klas bırakıyor. Yağız adeta yani PlayStation tabiriyle L1 üçgen attı Doğukan Keser'e. Doğukan da çok klas bıraktı. 10'a 3. 16 dakika geride kaldı karşılaşmada. Beşiktaş 10, Hatayspor 3. Serhat, Kasımcan, Tiukin içeriye pas düşüncesi. Ozan Arifoğlu'nun ayak teması var topa. Hakem Okan Yurt herhangi bir kasıt görmedi. Hatayspor hücumu devam edecek. Serhat, Kasımcan, Tiukin. Tiukin şutunu gönderdi. Savunmadan da sekti. Top dışarıda. Pasif hücum henüz kalkmış değil. Oğuz. Serhat. Tiukin. Oğuz'a bıraktı. Oğuz biraz gerilerden aldı. Karşısında Vladimir Bojanic var.
Serhat. Yakup direkt karşıladı onu içeriye. Güzel de pas. Topu ağlara gönderiyor Muammer Taş. Bir anda Muammer'in katı geldi orada ve Serhat iyi gördü. Yakup Yaşar'ın iyi savunmasına rağmen Hatayspor 4. golünü buluyor. 17. dakika geride kalmışken. Maça başladığı 7 ile sahada Beşiktaş. Sırnoglavac. Yaşar. Mitrovic. Harun. Yaşar. Sırnoglavac merkeze gelen Mitrovic'e bıraktı. Yeniden Sırnoglavac. Tipledi Sırnoglavac. Pasını bıraktı Yakup Yaşar Simsar. Harun'a döndü. Harun dar bir açıda ama topu ağlara gönderiyor Harun Hacıoğlu. Tiukin. Serhat. Tiukin tekrar. Pivottan yükseldi. Muammer, Oğuz, Tiukin ters kanadı gördü. Kasımcan dengeli alamadı topu. Serhat da dengeli kontrol edemedi. Oğuz. Serhat. Oğuz tekrar. Oğuz'un şutu Yağız'da kalıyor. Bugün oldukça iyi bir maç çıkarıyor Beşiktaş savunması ve kaleci Yağız Öksüzcük. Sırnoglavac direkt getirdi topu. Nikola Sırnoglavac. Hücumu fazla uzatmadı Sırnoglavac. Farkı da 8'e çıkardı. Korar Koral Yakup Yaşar'a değişiklik işaret etti. Zannediyorum ki bu savunmanın ardından kenara gelecek Yakup Yaşar Simsar. Ve tahmin ediyorum ki Genco İlanç girecek oyuna. Oğuz. Tiukin. İçeriye pas düşüncesi. Kasımcan topu alırken içeriye temas ediyor. Bir top kaybı daha Hatayspor'dan. Bir hücumdan daha boşlanıyor konuk ekip. Zeminin silinmesini istiyor hakem Abdullah Özdemir. Ve evet, Luka Mitrovic ve Genco İlanç oyunda Beşiktaş'ta. İşte Beşiktaş taraftarı görüntüde.
Yani şahsım adına konuşmam gerekirse gerçekten seyirciyle hentbolu çok çok özlemişiz diyebilirim. Yenilenen salonla beraber oldukça farklı bir havası var Beşiktaş hentbol takımının. Ve her sezon olduğu gibi bu sezonda şampiyonluk iddiasıyla sahada Beşiktaş. Genco. Harun kanattan yükseldi. Merkeze geldi Harun Hacıoğlu. Birebir kaldı orada. Tiukin'le yine geçti, direği vurdu ama Harun. Çabuk getirme düşüncesi Hatay'dan. Tiukin. Serhat. Serhat'ın pası Oğuz. Kanada bıraktı. Arda. Oo. Sırnoglavac. Havadaki Arda'ya bir müdahalede bulundu. Arda da biraz tehlikeli düştü yere. Sırnoglavac da özür diliyor hemen rakibinden ve 2 dakika cezasını da alıyor Nikola Sırnoglavac. Bir kişi eksik Beşiktaş. 12-4 üstün. İlk yarının son 10 dakikasına girmiş durumdayız. Hentbol Erkekler Süper Ligi 5. haftasında. Tiukin. Uğurcan Doğan oyunda Hatayspor'da. Uğurcan içeriye pası. Muammer'in şutu ama öncesinde Muammer'e yapılan müdahale 7 metre atışını getiriyor Hatayspor'a ve Vladimir Bojanic de sarı kartı görüyor. Karşılaşmadaki ilk 7 metre atışını kullanacak Hatayspor, çizgide Alexander Tiukin. Geçtiğimiz sezon İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde forma giyiyordu. Yağız Öksüzcü kalede, Tiukin topu ağlara gönderiyor. Kaleyi boşalttı Beşiktaş. Sırnoglavac'ın aldı. 2 dakika cezasından ötürü Ozan Arifoğlu hücumda onun yerini alıyor. Bojanic. Genco. Mitrovic. Ozan. Doğukan. Mitrovic bıraktı Ozan Arifoğlu'na. Ozan'ın şutu Doğukan'da kaldı top. Bir an kontrol edemedi kaleci Doğukan ama topu çizgiden kurtarmayı başarıyor. Fatih. Tiukin'in pası çok güzel bir pas fake'i ve ardından çok şık bir aşıtma Uğurcan Doğan'dan.
Bir kişi eksik savunmanın dezavantajını da iyi değerlendiriyor Hatayspor'dan Uğurcan Doğan. Kale yeniden boş. Beşiktaş'ta derken Yağız kaleye geçiyor. Beşiktaş şu anda sahada 7 kişi. Genco. Ozan dengeli alamadı topu. Hızlı hücum şansı Hatayspor için. Muammer kendisi getirecekti. Luka Mitrovic'in müdahalesi var. Ve Luka Mitrovic'in müdahalesi de faul. Sarı kartı görüyor. Luka Mitrovic. Sırnoglavac 2 dakikalık cezanın ardından yeniden oyunda. Zeminin silinmesini istiyor yine hakem ikilisi. Oyun kurucu üçlüsünde değişiklik var Hatayspor'da. Fatih, Uğurcan Doğan ve Alexander Tiukin üçlüsü oyunu kuracak Hatayspor'da. Adnan, Fatih, Tiukin vurdu topu yere Tiukin. Bıraktı Daniel Kaya'ya. Tiukin içeriye pas, şut ve top ağlarda gol. Adnan Tayfur Hatayspor'un maçın başından beri yapmaya çalıştığı orta oyun kurucudan pivota indirme stratejisini nihayet sonuçlandırıyor. Farkı 5'e indirdi konuk ekip Hatayspor. Genco. Doğukan. Mitrovic bıraktı Genco. Genco iyi sıyrıldı. Önü de boş Genco ve topu ağlara gönderdi. Genco İlanç. İyi bir aldatma adımı geldi Genco'dan. Fatih. Tiukin. Adnan pivottan yükseldi. Tiukin. Bıraktı kanada topu. Arda için uygun açı yoktu orada. Tiukin. Uğurcan. Fatih alçaktan gönderirken Genco'nun bloğu var. Yağız ileride direkt yine Harun'u gördü. Harun kalecinin açılmasını fırsat bildi. Ve topu ağlara gönderiyor. Boş kaleye Harun Hacıoğlu. Bugün Yağız Harun bağlantısı oldukça iyi işledi Beşiktaş'ta.
14-7'ye getiriyor skoru Harun Hacıoğlu. Daniel yükseldi kanatta, kendisi kullandı. Top dışarıda. Faul. Hatayspor'un genç oyuncusu Daniel Kaya. 22 numaralı formasıyla yine kanattan yükseldi Daniel. Tiukin. Tiukin'den hatalı pas. Top kaybı Hatayspor'dan. Ozan Arifoğlu getirdi. Genco. Çekti kolu Genco. Harun'a bıraktı. Harun'a uygun bir açı vermedi Hatayspor savunması. Ozan. Sırnoglavac. Şutunu gönderdi Nikola Sırnoglavac. Farkı da 8'e çıkarıyor. İlk yarıda son 5 dakikanın içerisindeyiz. Beşiktaş 15, Hatayspor 7. Arda'nın kanattan katı vardı. İçeriye Tiukin'den pas düşüncesi. Faul. Fatih. Yaptı, aldatmadı bunu Fatih. Tekrar Fatih bıraktı kanada Daniel Kaya'ya. Fatih, Harun'un müdahalesi var orada. Tabiri caizse bir karambol oluştu. Top yeniden açıldı. Pasif hücum işareti de kalktı şu anda hakemlerden. Şut. Uğurcan'dan top Yağız'da kaldı. Genco. Sırnoglavac tipledi Sırnoglavac. Hakemin düdüğü var. Sarı kart. Fatih köşeye. Luka Mitrovic oyunda. Beşiktaş'ta hücumda. 15-7. Siyah beyazların üstünlüğü var. Karşılaşmanın ilk yarısının son 2,5 dakikası içerisine girmek üzereyiz. Mitrovic. Harun kanattan yükseldi. Sırnoglavac. Yükseldi şuta, bıraktı. Luka Mitrovic! Yani Mitrovic tam havadayken topu almadığı için tata diyemeyeceğim bunu ama oldukça şık bir gol. Beşiktaş'ın Sırp ikilisinden. Mitrovic de Doğukan'dan özür diliyor topu yüzünün yakınına nişanladığı için. Centilmence bir hareket Luka Mitrovic'ten. Tiukin. Daniel.
Fatih'ten tekrar Tiukin'e. Faul. Son 1,5 dakikanın içerisine girmek üzereyiz. Karşılaşmanın ilk yarısında Tiukin. İçeriye pas Adnan'a. Ozan'ın faulü. Süre durdu. Zemin temizlendi. Devam edecek Hatayspor hücumu. Fatih. Tiukin. Tiukin tekrar. Derinde bekleyen Beşiktaş savunmasını fırsat bilip içeriye kadar girdi Tiukin ama şut pozisyonunu bulamadı. Nikola Sırnoglavas baktı kaleye, bıraktı topu Genco İlanç'a. Genco İlanç topu üst direkten sektiriyor. Fatih. Tiukin. Yeniden başlayacak Hatayspor hücumu. Uğurcan merkezde, Fatih sağ oyun kurucu, sol oyun kurucu Alexander Tiukin. Uğurcan. Daniel. Fatih. Arda. Tiukin yükseldi şuta. Kademe kademe kanada inen top. Daniel'in şutu. Üstten dışarıda. Son 20 saniyeye girdik ilk yarıda. 16-7 Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Genco İlanç merkezde. Bojanic. Srnoglavac. Mitrovic. İçeriye pas çok güzel ama Vladimir Bojanic topu aldığında 6 metre alanı içerisine bastı. Top kaybıydı ama sonrasında da top ileriye gelene kadar zaten ilk yarı sona erdi. İlk yarı skoru Beşiktaş 16, Hatayspor 7. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız.